Bugün A altı e, Haziran, altıncı ayın yirmi altı iki bin yirmi beş, yani alt, Haziran'ın yirmi altısı. Burada karıştırdım. altıncı ayına yirmi altı iki bin yirmi beş yazdım da yirmi altı bugün yirmi altı Haziran'ın yirmi altıncı günü iki bin yirmi beş tarihinde bu şiiri yazdım. Bu tarihte benim bir çocuğum doğum günüdür. Kabul ederse ona hediye ettim. altıncı ayın yirmi altı iki bin yirmi beş Haziran'da yazdım bugün. Bakayım nasıl yazmışım. İlim ile bilgi yoğurdu beni. Bunu şiir olarak okuyayım bu sefer. Hu dedim, hudaya ereyim diye. Aşkıyla yanarım, aşktan sevgiye. Görmeden severim, der sevdasıyla. İlim ile bilgi yoğurdu beni. Dengeler sağlıyor gezegenlere. Akıl lütuf onun ermez kudrete. Her şey onda sonsuz var berekette. İlim ile bilgi yoğurdu beni. Sırat senin yolun. Aziz Allah. Yatsı namazı okundu. Sırat senin yolun. Sana kurbanım. İnşallah kabul eder Rabbim. Bu ezanı Muhammed'in yüzü hürmetine. Bir daha bu satırı okuyayım. Sırat senin yolun. Sana kurbanım. Ehad varlığındır. Görmek isterim. Can elhamdülillah. Sanadır şükrüm. İlim ile bilgi yoğurdu beni. Aziz Allah. Gökçeoğlu ulu için öldükçe ruhlar yaratıldı bedenden önce. Nurdan yaratılan melek olunca ilim ile bilgi yoğurdu beni. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Aziz Allah. Benim ezan bitti mi? Aziz Allah bitti.